Evet, merhaba arkadaşlar. Nefise işlemlerini Moskova'da, Özbekistan'da, oralarda yaptırmış. Niye Nefise'yi şimdi göstereceğim? Şimdi çünkü gene bu da gene son zamanlarda çok bana gelen bir şikayetlerden, sildirmeye gelenlerden, onun için. Şimdi Nefise'nin daha önceden eyeliner yaptırmış. Tabii ki eyeliner'ı bu kadar yoğun değilmiş. Bu kadar kalın değilmiş. Değil mi Nefise? Bu kadar kalın değildi.
Evet. Evet.
Göz kapağı ameliyatı olmuş. Göz kapağı ameliyatı olduktan sonra tabii doğal olarak bu biraz böyle yukarı kalktığı için far gibi olmuş. Şimdi biz bugün onu sileceğiz. İlkini gösteriyorum çünkü bu iyi bir örnek olacak. Ben maalesef böyle hemen işlem sonrasını gösteremiyorum. Çünkü bu biraz bir süreç geçmesi gerekiyor. Onun için hemen gösteremiyorum. Ama hepsinin videosunu çekiyorum. Yani zamanı geldiği zaman tabii 3 ay arayla ben yaptığım için o bir süreç olacak. Burada gene söylemek istediğim, eyeliner yapan arkadaşlar uzun süre kalıyor. Eyelinerlar uzun süre kalıyor. Yani bazen ömür boyu kalıyor. Onun için ileride nasıl olsa bu göz kapakları da düşecek, herkese mutlaka bir göz kapağı yapılacağını düşünerek eyelinerlarını ince yapsınlar. Böyle kalın yapmasınlar. İşte kalın yaptıkları zaman böyle göz kapağı ameliyatından sonra bana sildirmeye geliyorlar. Tabii biz bugün Nefise'ye iki işlem yapacağız. Kaş ve eyeliner. Arkadaşlar ben yine bir şey göstermek istiyorum. Şimdi Nefise'nin eyeliner'ının bir tanesini silme yaptık. Şimdi görenler diyecekler ki bu neresi silinmiş. Önce böyle oluyor. Önce böyle koyulaşıyor, sonradan atıyor. Yani o boya hemen anında elime gelmiyor. Bakın arkadaşlar, buna silinme yapıldı. Buna daha henüz yapılmadı. Biraz koyulaşma oldu gördüğünüz gibi. Şimdi Nefise'nin yapı olarak şuralarında kılcal damarları çok fazla yüzeyde değil. Çok fazla yüzeyde olmadığı için bakın şişme olmadı. Çok yoğun bir kanama olmadı, şişme olmadı, koyuluk olmadı. Sadece biraz koyuluk oldu. Bakalım. Bakın.
Çünkü dediğim gibi iyice yaklaştır. Kılcal damarları çok yüzeyde değil. Kılcal damarlar çok yüzeyde olan eyeliner silmelerinde şişme de olabiliyor. Daha fazla morarma olabiliyor. Gerçi bunun morarma olsa da <laughs> o kadar kapatmış ki neresi gözükecek. Yani bunu göstermek istedim. Şunun için göstermek istedim. Bazen soruyorlar. Bizim oradan çıkışımız, yani eyeliner çıkışımız nasıl olacak? Eyeliner çıkışınız eğer çok kılcal damarlarınız yüzeyde değilse, bakın hafif bir şişme var. Fakat öyle anormal bir şekilde bir görüntü yok gördüğünüz gibi. Ama bu herkeste böyle olmayabiliyor tabii ki.